O ben arabayla. E arabada nereye koyacak?
Dondurma Müzesi e, kültürel olarak yani hani hem turizme hem kültürel hem halkımız için, Maraş'ımız için güzel bir yer yani. E, kısa zaman öncesi içerisinde de zaten bir yeniden bir tadilat yapılacaktı burada. Hani depremden önce. Bir ay kadardan beri kapalı yani, depremden bir ay önce kapalı. Tamirata girecekti işte, araya işte deprem falan girdi. İnşallah iyi olacak yani sonu. Ee, bakacaklar, tamirat yapılacak, tekrar eski düzene girecek inşallah. Tahmin ediyorum. Dış cephelerde falan çatlak yarık yerler falan var. Buradan biz de zaten gözetliyoruz. Üstteki çatıdan kaneler falan hep dökülmüş, yerlere uçmuş. Hani haliyle iç kısımlarını gezip göremediğimiz için iç kısımlarda da tabii zannediyoruz vardır yani. Hani odalarında bölüm bölüm kısımlarda da çatlaklar, yarıklar falan olabilir. İnşallah ilerisi iyi olacak. Bakacağız, hep beraber kalkınmaya çalışacağız.